ふん、にゃるほど。
5. Cilt 20. Bölüm. Davetsiz misafiri öldür. Leona yüzünü yıkayacağı suda bir silüet görür. Sudan fırlayan Troma Leona'yı avladığını düşünür. Doktorun yanındaki Mimi Troma'nın birini öldürdüğünü söyler. Doktor ordusuna saldırı emri verir. Düşmanların cesetlerine olabildiğince az zarar vermelerini söyler. Gece baskını ve Teigularını kendisine saklamayı düşünüyordur. Doktorun yanındaki iri adam Şeyle'nin Teigusu coşkuyu getirmiştir. Akame rakibi Cyborg Toby'yi keser ama adam ölmez. Tatsumi'nin rakibi Kaksan fiziksel olarak çok güçlüdür. Sahip olduğu coşkuyla Tatsumi'ye zor anlar yaşatır. Maine desteğe gelir ve tek atışla adamı yok eder. Maine, Şeyle'nin makasına sarılır. Doktor yeni bir hamle yapmaya hazırlanırken uçan bir mantayla eski General Najenda ve yeni iki üye gelmiştir. Doktor son kozuna çok güveniyordur. 21. Bölüm. Çılgın bilim adamını öldür. Akame, Tobi'nin uzuvlarını keser. Labok adamı sabitleyince Akame son darbeyi indirir. Maine'nin savunmasız olduğu bir anda Troma arkadan saldırır. Leona büyük bir öfkeyle Troma'nın işini bitirir. Gece baskını bir aradayken bir anda hepsi yere yığılır. Sadece Tatsumi etkilenmemiştir. Doktor havaya özel bir felç edici zehir yaymış, zırhı Tatsumi'yi koruyormuş. Patronla gelen iki kişiden birisi olan Susano zehirden etkilenmiyor gibidir. Doktor yenilmiş adamlarını patlatarak Susano'ya zarar verir. Fakat Susano iyileşmiştir. Onun organizma türü bir Teigu yani insan Teigu olduğunu söyler. Patron doktorun yerini belirleyince ve doktor kaçamayacağını anlayınca başka bir kozunu oynar ve kendini canavara çevirir. Yanındaki korumalarını yiyerek daha büyük ve daha güçlü bir canavar haline alır. Akame, Tatsumi'den onu da savaşa dahil etmesini ister. Tatsumi, Akame'yi sırtına alır ve canavarla yüzleşirler. Maine, patronun mantasına binmiş gökyüzünden atışlar yapar. Akame, yaratığın kafasında duran doktoru keser. Jaegers 6 kişi kalmıştır. 22. Bölüm. Keşfedilmemişi öldür. Ekibe katılmış diğer üyeyle tanışırız. Chelsea. Maine ve Labok harici herkes uçmayı çok sevmiş gibi görünüyordur. Canavarlarla dolu keşfedilmemiş bir bölgeye girerler. Yeni saklanma yeri için keşif yapacaklardır. Tatsumi, Manta ile saraya saldırma fikrini belirtse de sarayı başka canavarların koruduğunu öğreniriz. Chelsea, nedenini bilmemekle beraber Maine'den hoşlanmıyordur. Susano'nun savaş yeteneklerinin yanında ev işlerinde de çok iyi olduğunu öğreniriz. Estet'e doktorun bulunamadığı rapor edilir. Savaş ekipmanları ile birlikte kaybolduğu için düşmanla çarpışıp hayatta kalamadığını düşünüyorlardır. Seryu, kurtarıcısının da öldürüldüğünü öğrenince yıkılır. Estet onu teselli eder ve intikam sözü verir. Gece baskını 8 kişi kalmıştır.
23. Bölüm Yeni gelenleri öldür. Ekip yemek yerken bir kedi Maine'ye yaklaşır ve yemek ister. Maine dayanamayıp yemek uzatırken kedi atılıp bütün yemeğini alır. Kedi aslında Chelsea'ymiş. Teigusu Gea fondöteni sayesinde makyajla istediği şeye dönüşebiliyormuş. Maine'nin çok açık verdiğini, bunları kapatmazsa ilk ölenin o olacağını söyler. Tatsumi, Leona ile antrenman yapar. Sürü halinde saldıran canavarlarla kapışırlar. Tatsumi, Incursion'un yardımcı silahı Neon Tote'yi kullanmaya başlamıştır. Patron, Chelsea'ye bunca zaman yaptığı gözlemi sorar. Chelsea, onların güçlü olduğunu ama zayıflıklarının iyi niyetli olmaları olduğunu söyler. Bu yumuşaklıktan kurtulmaları gerektiğini öğütler. Maine, Tatsumi ve Lobok'la Chelsea'ye ders vermek için plan yapar. Lobok'un fikriyle Chelsea banyo yaparken onu görünmez olarak gafil avlamaya çalışan Tatsumi bir anda Susano ile karşılaşır. Chelsea onu kandırmak için bu kılığa girmiştir. Görünmezliğin onun varlığını kapatmadığını, yok etmediğini söyler. Chelsea son görevinde bütün ekibinin ölümüne şahit olmuştur. Tatsumi onun da yumuşak biri olduğunu fark eder. Ran, Estet'in tavırlarından dolayı etkilenir, bu durumun asıl görevini ertelemesine neden olduğunu düşünmektedir. Başkent yakınlarında bir madende insanları yiyen canavarları kontrol eden birisi görülür. Hedefinde başkent var gibidir. Özel bölüm. Bir arabada başkente çırak olarak seçilmiş 3 kızı görüyoruz. Air, Fal ve Luna. Çok iyi çalışıp iyi bir adam bulup rüya gibi bir hayat yaşayacaklarına inanıyorlar. Köyleri vergilerini ödeyemediği için kızları satmış gibi görünüyor. Yeni efendileri Bah onları karşılar. Çarşıdan geçerken kızlar çok heyecanlanır. Efendileri onlara kıyafetler alır, güzel yemekler yedirir. En mutlu oldukları anda müşterileri gelir ve onları parçalar. Birinin bacaklarını kırarlar ki kaçamasın. Bir müşteri kızın gözünü yemek ister. Diğer müşteri kızı köpeğine ister. Leona mezarlıkta Air'le konuşuyordur. Fal kırılan kemiklerinden sonra hayatta kalamamış, Luna yaşadıklarını hazmedemediği için intihar etmiş. Air durumu kavrayıp bir köpek gibi davranarak sahibinin gönlünü kazanmış. Evden çıkmasına izin verildiğinde altın çalıp Leona ile buluşmuş. Bah yeni müşterileriyle görüşürken mekana gece baskını dalar. Herkesi öldürürler. İntikamlarının alındığına karar veren Air yaşamına son verir. Tekrar doğduğunda daha nazik bir dünya olmasını diler.